Rezan Epözdemir, ilkeli olmak yalnızlık getirir, ben bunun bilincindeyim dedi. Yarın basın toplantısı düzenleyecek, Cuma günü saat 11'de bütün detaylarıyla anlatacağım dedi. 30 milyon taraftar, Galatasaray taraftarına benim sözüm var. Dışarıda da olsam hizmetlerim sürecek falan dedi. Muhtemelen yarın yönetim kurulunun Burak Elmas'ın nasıl duruşu olmayan bir adam olduğunu, ne kadar büyük acılar ve yalnızlıklar çektiğini söyleyecek. Ama ben de kendisinin bir öyküsüne bakayım dedim. Tanımam kendisini ama bilirim. Çünkü onu ben Münevver Karabulut faciasında Karabulut ailesinin avukatı olarak, sanki benim ailemin avukatı olarak tanıdım. Çok önemli bir davaydı. Benim asıl bilmem, tanımam, tanışmasak da tanımam o sayede oldu. Sonra 3 Temmuz'da karşımıza çıktı. Seçime girdiği zaman Galatasaray taraftarları Aziz Yıldırım'ın avukatı Galatasaray yönetimine giremez diye kampanya başladığında öğrendik biz meğer o Aziz Yıldırım'ın avukatı değilmiş. Yani ben biliyordum da 3. 5. ayda 3 Temmuz sürecinde. Ama 3 Temmuz'un ilk günü bütün Türkiye Aziz Yıldırım'dan haber beklerken, ne olduğunu anlamaya çalışırken Rezan Bey Vatan Caddesi'nde CNN muhabirine demeç veriyordu. CNN Türk muhabiri Esen kardeşim, arkadaşım, Aziz Yıldırım'ın avukatı Rezan Epözdemir'in açıklamalarını dinliyoruz şimdi dedi. Canlı bağlantıyı yaptılar. Rezan Bey, önce Aziz Yıldırım'ın yanına gittim dedi, Aziz Başkan'ın. Biraz konuştuk dedi. Kendisinin talepleri oldu dedi. Sağlık sorunları olduğu için ilaç istedi dedi. Öğle öğünü yemesi lazım dedi. Zamanı geçirmek için dedi kitap istedi bizden dedi. Geniş bir durum değerlendirmesi yaptık dedi. Başka bekleyen avukat arkadaşlar da var falan dedi. Ve herkes onu Aziz Yıldırım'ın avukatı sandı. Kendisi böyle net bir şekilde çok yakın bir zamanda Aziz Yıldırım'ın avukatı olmadığını deklare etmeye ihtiyaç duymadığı için spor dünyasında da bilinirliği arttı. 37 yaşında Galatasaray yönetimine giren Rezan Epözdemir 4-5 sene önce kendisinin yaşından 5 sene daha futbolun içinde olmuş, Türkiye'nin bütün kilit noktalarındaki herkesi tanıyan Fatih Terim'in avukatlığını da yapmaya başlayarak zaten büyük bir iş başarmıştı. Pek çok futbolcunun avukatlığını yaptı. Döndü, dolaştı, yönetime girdi. Yönetime girdiği gün işte proje kazandı, ilke kazandı, troller kaybetti falan diye, bot hesaplar kaybetti, yani üzerine oyunlar oynanıyordu onun. Girdi ve taraftarı, kendisine karşı olan taraftarı kısa sürede kazanmayı başardı. Ama nasıl kazandı bir bakalım.
Yönetime seçildikten 10 gün sonra yaptığı basın toplantısında bunu Burhan Can Terzi arkadaşım haberleştirmişti. İşte biz transfer yapamadık. Planladığımız Galatasaray'ın vergi borcu biz çözdük dedi. Halbuki onlar çözmemişti. Mustafa Cengiz yönetimi çözmüştü. Sadece tebligat geldi. Biz Oğulcan Çağlayan meselesini 1.4 milyon euroluk meseleyi kendi yöntemlerimizle çözdük dedi. Çözmemiş. Sonra Burak Elmas'la bir basın toplantısı yaptı. Biz bu haklı davamızı kazanacağız. Tahkim Kurulu ve Disiplin Kurulu berbat dedi ki Tahkim Kurulu ve Disiplin Kurulu'nun berbat kararlar verdiği konusunda kendileriyle hemfikirim. Biz bu parayı ödemeyeceğiz dedi. Sonra 2 Eylül günü bir baktık ki Galatasaray ödemiş parayı. Oğulcan mağdur olmasın diye. Başkan bir kez daha taşta kaldı. Bu arada Tahkim Kurulu, Disiplin Kurulu, Federasyon ve Rize Spor'la Galatasaray kötü oldu. Yetmedi. Lokomotiv maçı. Büyük bir hukuk skandalıdır. Lokomotiv müsabakasında Galatasaray lokomotifli futbolcu hakem tarafından iki sarı kart görmesine rağmen ihraç edilmediği için UEFA'ya başvurdu. Spor hukukuyla birazcık ucundan kıyısından ilgilenen insanlar ve Galatasaray'ın hukukçuları bilirler ki UEFA'ya itiraz 24 saatte yapılır. Galatasaray hem de iki sarı kartlı oyuncu atılmadı. Siz bizi hükmen galip ilan edin dedi 90+2'de olan <laughs> olay için. Ya da maçı tekrar edelim falan dedi. Ama bu itirazı 48 saat sonra yaptı. Allah'ım Allah'ım. Ne oluyor dedik. Galatasaray resmi internet sitesinden yayınlandı. Yani Galatasaray'ın hukuk departmanı bu işi bilmiyorsa zaten alayı Rezan Bey gibi istifa etsin gitsin. Rezan Bey bütün bu olan bitende istifa etmeliydi ama hukuk onu bağlamıyor. Hep oyunlar oynanıyor onun üzerine. <laughs> Çok acayip bir şey bu. Yani nasıl 48 saat geçtikten sonra siz UEFA'ya reddedileceğini bile bile itiraz edersiniz? Çünkü taraftar öyle istiyor. Biz işimizi çok iyi takip ediyoruz sevgili taraftarlar diyor. Yani Galatasaray bir puanla elenseydi Lazio maçını kaybedip o zaman başka türlü bir tartışma daha açılabilirdi. Ada davası. Geçen hafta müthiş bir açıklama yaptı. Ada davası İstinaf Mahkemesi'nde 6 aydır çok güzel çalışıyoruz. Bilimsel ve akademik çalışma sonucu işte istinafa dermeyan ettik ve biz kazandık. Galatasaraylılara hayırlı olsun dedi. Mustafa Cengiz ve yönetimine tek kelime teşekkür etmeden. Arkadaşlar, bu dava Galatasaray yönetiminin, Mustafa Cengiz ve yönetiminin kazandığı bir davaydı. Adanın kiracıları istinaf mahkemesine taşıdılar. İstinaf mahkemesi de dedi ki, açıklamada da var zaten, yerel mahkemenin verdiği kararda esastan hiçbir hata yoktur, usulden hiçbir hata yoktur, davacının talebini reddine. Karar 6 ayda çıktı ama biz yaptık diyor. Kaç yılda çıkacaktı? 7 yılda mı? Ve neden Mustafa Cengiz ve yönetimine, o dönem hizmet eden hukukçulara teşekkür yok? Bu kadar mı nezaketten yoksunuz? Onu da biz başardık. 1, 3, 4, saydığım hatalar 5. Bir tek dava kazandı. Önemli dava kazandı Rezan Epözdemir. Fenerbahçe maçındaki kendi cezasını kaldırdı. Fenerbahçe maçından sonra, hakemin büyük hatalarından sonra biz Rezan Epözdemir'i sahada gördük fotoğrafla. Sonra disiplin kuruluna sevk edildiğini okuduk. Protokol tribününde, protokol devlete ait tribünde Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerini gören Rezan Epözdemir, sizin burada ne işi var? Bu tribün Galatasaray'ın demiş. Sonra akredite olmayan insanların giremeyeceği alana girdiğinde kendisini uyaran gözlemciye, efendim yani buraya girerseniz ceza alırsınız, yani parası neyse veririz demiş. Sonra hakemlerin peşinden <laughs> içeri girmiş, onları eleştirmiş, kötü söz söylememiş. Disiplin kurulundan Fatih Terim'e 6 maç, Burak Elmas'a bir sürü gün cezası ve Rezan Epözdemir'e 3 ay 21 gün ve 125 bin lira para cezası geldi. Ya zaten disiplin kurulunun hemen istifa etmesi lazım çünkü, ya da tahkim kurulunun istifa etmesi lazım. Tahkim kurulu ne olduysa, bunu da Rezan Bey'in anlatmasını beklerim. Bir ay içinde ben de bu haberin peşine düşeceğim. Tamamı cezanın kaldırıldı. Ama Fatih Terim cezası aynen onandı. Burak Elmas'ın <laughs> cezası aynen onandı. Bir tek Rezan Bey'in cezası sıfır. Disiplin kurulu üyeleri, eğer bu kadar isabetsiz karar veriyorsanız, biraz mahcubiyetiniz varsa, biraz hukuka saygınız varsa, ya boşaltın gidin orayı. Size hiç yakışmaz ama Rezan Bey'in hukuk zaferidir bu. Bunu unutmamak lazım.
Medya ile ilişkilerini iyi yönetti. Taraftarla ilişkilerini iyi yönetti. Medya ile ilişkilerini iyi yönetti. Mesela sporcularla ilişkilerini iyi yönetti. Lokomotiv maçını kazanan Galatasaraylı futbolcular, personel koştura koştura free shop'a gidiyorlar. Parfüm alıyorlar, onu alıyorlar, bunu alıyorlar. Hesap ödemeye kasaya gidiyorlar. Diyorlar ki çocuklar paranız ödendi. Kim ödedi? Haberlerini okuduğumuz için söylüyoruz. 12 bin euroluk yaklaşık çuvalla para şimdi, yani 210 bin euro çocuklara armağan vermiş cebinden bir anlamda. Diagne ertesi gün çok teşekkürler diye mesaj yazdığı için dolaylı olarak sonradan gazeteci arkadaşlar niye teşekkür ediyorsunuz falan deyince 12 bin euro ödediğini öğrenmiş. 2 milyon 850 bin euro maaşı olan Diagne'ye parfüm almak da gerçekten şık bir davranış yani. Galatasaray basın tribününü düzenlemiş. Onu da gazeteci arkadaşlarla fotoğraftan giriyorum. Bir Galatasaray yöneticisi olarak bunu Galatasaray kulübüne yaptırmayıp parası olmadığından kendi cebinden meslektaşlarıma güzel, konforlu bir alan yaratmış. Helal olsun. Beşiktaş-Fenerbahçe maçından sonra Remzi Sanver, Galatasaray'ın basın sözcüsü, yani yönetim adına, yani başkan adına konuşan yöneticisinin dili sürçtü. Hakem hatalarını bir yana bırakmakla birlikte Beşiktaş'ın haklı galibiyetini kutluyoruz dedi. Haklı lafını kullanmasaydı hiçbir sıkıntı yoktu. Ertesi gün bir sponsorluk <laughs> sözleşmesinde Rezan Epözdemir, ben onun kişisel görüşüne katılmıyorum, Galatasaray'ın hakkı yenmiştir falan dedi. Oradaki mesele Galatasaray'ın hakkının yenip yenmediği değildi elbette. Burak Elmas bilmiyor muydu hakem hatalarını konuşmayı? Remzi Sanver bilmiyor muydu Alex'in kırmızı kart görmesi gerektiğini? Ama Remzi Sanver bu açıklamayı yaptığı an Galatasaray'ın haklarının korunmasını isteyen Galatasaray taraftarı yıktı ortalığı ve oradan Galatasaray haklarını koruyacak hukukçu çıktı ve dedi ki bizim hakkımız yendi. Yaşa var ol sesleri yükseldi. Müthiş iletişimci. Müthiş. Velhasıl kelam film döndü dolaştı. Galatasaray'ın bu suskunluğu kabul edilemez. Muhtemelen yarın açıklayacağı şey de işte Fenerbahçe kongre üyeliğinden istifa etmiş bir adam Galatasaray Kulübü'nün danışmanı olamaz. Bir hanımefendi Londra'da yaşayan Galatasaray'ın CEO'su olamaz. Demokrasi olmazsa olmaz. Galatasaray'ın haklarını yerden yere vurduran yönetimde ben olmam falan diyecek. Yatak odasındaki bütün sırları dökecek. Burak Elmas'ın zaaflarını kamuoyuyla paylaşacak. Yani birlikte yola çıktı ve sonra Beyaz TV senin, CNN benim, A Spor sizin dolaşacak. Galatasaray taraftarı bundan sonraki seçimlerde her başkan adayına diyecek ki şeyi alın. Rezan Epözdemir yönetimimize alın. Galatasaray'ın böyle yöneticilere ihtiyacı var. Galatasaray sürekli kaybetti. Galatasaray <laughs> mağdur oldu. Bir tek insan kazandı. İlkeli olan, yalnızlığa mahkum olan Rezan Epözdemir. Girdiği önemli, kamuoyu önünde konuştuğu bütün davaları kaybetti. Mustafa Cengiz yönetiminin kazandığı iki önemli davada biz kazandık dedi. Hiç eski yönetimi onore etmedi. Aslında Lokomotiv maçındaki skandal başvurudan sonra bile hukuktan sorumlu <laughs> yönetici olarak istifa etmesi gerekirken Burak Elmas'ın en zayıf anını bekledi. Burak Elmas'ın biz ligden çekilmeyi düşünebiliriz, naklen yayından çekilmeyi düşünebiliriz ifadesi ortak fikirleri midir bilmiyorum. Eğer öyleyse zaten berbat. Burak Elmas da orada bir skandal karara imza attı. Bence skandal bir açıklamaya imza attı. Ama Rezan Epözdemir kazandı. Bu arada Fatih Terim yalnız bırakılıyor falan diye düşünen arkadaşlar da var. Onlar da bilsinler ki Fatih Terim Rezan Epözdemir'in yönetime girmesini istemeyen bir insan. Neredeyse Mayıs ayından beri de konuşmuyorlar. Zaten bir kare fotoğrafları bir yerde çıkardı. Rezan Bey fotoğraf çektirmeyi seviyor. Bu arada Rezan Bey Galatasaray'ın protokol tribününde hakim ve savcı dostlarını, önemli insanları ağırladı mı? Onu da ben merak ediyorum. Öyle dedikodular çıkartıyor ki mümkün değil. Yani futbolculara 12 bin euro hediye alan bir başkan misafirlerini parasını ödeyerek ağırlar. Bunu da açıklarsa tabii ki herkes mutlu olur. Tahkimden kendisine verilen cezayı nasıl kaldırdı? Protokolde Galatasaray kulübüne ait bölümlere hakim ve savcı arkadaşlarını misafir etti mi? Çok dedikodu çıkartıyorlar. Ben asla inanmıyorum. Bir açıklasın çok iyi olur. Ama uzun lafın kısası. Herkes kaybetti. Rezan Epözdemir kazandı. Bugünden itibaren kendisine yönetime gir <laughs> lütfen diye yalvaran başkanların tamamına hayır dese, sanıyorum ki 60-65 Allah uzun ömür versin. Her başkana ya Rezan Başkan'a al diyecekler. Büyük bir iletişim başarısıdır Rezan Epözdemir. Kendisini çok takdir ediyorum. Ama Örnek bir insan olarak göstermekte <laughs> zorlanıyorum. Başarının örneği ama doğru mu? Onu sizin takdirinize bırakıyorum. Zaman içinde anlayacağız ama büyük 30 milyon Galatasaray taraftarının kalbinde taht kurduğu kesin. Bu arada bu Allah'ınızı seviyorsanız başkanlar ve yöneticiler, size yalvarıyorum. Ne Galatasaray'ın, ne Fenerbahçe'nin, ne Beşiktaş'ın, ne Trabzon'un 30 milyon, 25 milyon, 23 milyon taraftarı falan yok. Ayıptır ya. Ya bir yalanın peşine takıldınız <laughs> gidiyorsunuz, onu da doğru söyleyin. Antiparantez onu da söyleyeyim. Galatasaray taraftarına sözü olan Rezan Epözdemir, ister Burak Elmas yönetimi olsun, ister başka bir yönetim olsun, her şekilde Galatasaray'ın sözlerini, sorunlarını çözmek için seferber olacaktır. Hayırlı olsun.